Günaydın. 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 <laughs> Kimi insan ilk engelde pes eder. Bu insanlardan kazanan çıkmaz. Harikulade şeyler içsel güçlerine güvenen çalışkan insanlar tarafından yapılmıştır. En zor koşulların bile üstesinden geleceğine inanan insanlar rüyalarını gerçek kılar. Rüyalarının peşinden kendine inanarak git. Bunu başarabileceğini düşünmüyorsan da haklısın. Düşünüyorsan da haklısın. Seni durduracak tek şey zihin yapın. Seni başarılı kılacak tek şey de zihin yapın. Şunu hatırla. Her engel içindeki gücü kullanman için sana olanak sunar. Bugün güne yüzünde keyifli bir tebessümle şu sözü yüksek sesle söyleyerek başla. Hayatın bana sunduğu bütün fırsatlara kendimi açıyorum. Yarın buluşmak üzere sevginin öğretici gücüyle. Hoşça ol.